Merhabalar. Akbüro Ofis Mobilyalarından almış olduğumuz Beta oyuncu koltuğunu şimdi birazdan kurulum gerçekleştireceğiz. Bakalım ürünümüz nasıl? Şimdi ayaklarımız, mekanizmalarımız bu şekilde. Onları da bağlayalım şimdi. Ayak kısımları, şu tekerlekler şu şekilde takılıyor. Toplamda 5 ayağı ve bu şekilde kolayca ayak kısımları takılıyor. Yıldız tornavida vasıtasıyla şöyle 4 tane vida söküyoruz ve iç koltuğun mekanizmasını buraya monte edeceğiz. 4 tane vidamızı sıkıyoruz ve mekanizmanın son halini bitirmiş oluyoruz. Şimdi yükselticisini koyuyoruz. Bu şekilde, basit şekilde yaptıktan sonra üst kısmı mekanizmaya oturtuyoruz. Buradaki düğmeyi. Bu şekilde. Üst kısmı mekanizmalardan 4 tane vida şeklinde buraları sıkıyoruz. Şu kısımda. Plastik aksamlarında şuradaki 2 tane vida sayesinde buraya doğru sıkıyoruz. Mekanizmaları gizlemek için. Bu şekilde. Diğer tarafında bu şekilde aynı vidalarla sıkıyoruz. Kapakları sayesinde, gizli kapak sayesinde buraları kapatıyoruz. Bu şekilde. Koltuk başlarında şuradaki 3 vidadan buraya bu şekilde bunları çıkartıp oturtacağız. Evet, bu güzel koltuğun da kurulumu bitti. Gayet şık. Gördüğünüz koltuk. Ofisimize de çok yakıştı. Akbüro'ya teşekkür ediyoruz. Sizlere de tavsiye ediyoruz.